Herkese merhabalar. yedinci sınıfta yolculuğumuza devam ediyoruz. Türkçe'de sözcükte anlam ilk konumuz sözcükler, cümleleri, cümleler, metinleri, metinler de Türkçeyi dilimizi oluşturacak. O yüzden konumuz sözcükte anlam ama biz mutlaka kitap okumalıyız diyerek videomuza başlıyoruz. Ben birazdan sana zaten bildiğimiz gerçek, mecaz, terim, zıt anlamlı, eş sesli.
Hocam bunları anaokulunda öğrendik.
Bunları anaokulunda öğrenmedik Tonguç'um. <laughs> Bunları yani dörtte, beşte, altıda öğrendik ama hakikaten anaokulu gibi. Çok eskiden de öğrendiğimiz konular. Eş anlamlar, niceller, niteller. Bunların hepsini güzel güzel anlatacağım şimdi sana. Arkana yaslan. Mükemmel bir şekilde bu konuları öğreneceğiz. Son derece kolay, son derece lokum, son derece leziz, son derece de süper keyifli bir konu. Tam bir lokum yani.
Çifte kavrulmuş mu hocam?
Evet, çifte kavrulmuş bir lokum. Sonrasında da sana çok güzel sorular vereceğiz. Burada biliyorsunuz zaten bizim sıfırdan yediye sözelde Türkçe'de konuları sana güzel bir şekilde bak. Sözcükte anlam konusunu hemen açmak istiyorum bak. Konu soru. Konu soru yöntemiyle güzel güzel anlattık. Sen de buradaki soruları konu soru yöntemiyle çalıştığında zaten bu karikatürlü yöntemlerle çalıştığında süper bir şekilde öğreneceksin. Takıldığın soruları çözeceksin. Ama bunun haricinde sana yine taktikli Türkçe kitabımızda, daha doğrusu taktikli sözler kitabımızda yer alan kısımda, Türkçe kısmında sözcükte anlamla alakalı süper sorularımız var ve ekstra dijital sorularımız da var. Bunları da çözmelisin. Veyahut da Dinamo Soru Bankamıza da yine senin için hazırladığımız özel sorular var sözcükte anlamla alakalı ve ekstra dijital sorular var. Ve tabii ki yazılı soruları da var. Bu yazılı sorularını da mutlaka çözmelisin ama ne zaman?
Yazılılardan önce.
Harikasın. Yazılılardan önce çözeceğiz. Şimdi çözmemizin gereği yok. Bunu ödev vermiyorum. Yazılılardan önce mutlaka Dinamo Soru Bankası'ndan çözelim. Son olarak da Kazıkul Aziz yani Zoru Bankası'nda zorlayıcı sorular var. Buradaki sorular da tabii ki zorlayıcı derken sınavlarda kesinlikle çıkmayacak soru tarzı değil. Kaliteli öğretici soru tarzı. Bunları seviyemize göre güzel güzel yapabiliriz. Zaten kitaplarımızın arkasında da hangi seviyede sorular olduğunu tek tek buraya not aldık. Şimdi o zaman arkamıza yaslanalım. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Koltuklarımızı dik konuma getirelim. Ne başlıyor Tonguç'um?
İkram servisi başlıyor.
Evet, ikram servisi başlıyor <laughs> diyebiliriz aslında, doğru bak haklısın. İkram servisi başlıyor, yani Türkçe'de sözcük anlam konusunu öğretmeye başlıyoruz. Hadi bakalım.
Tonguç Dershane sunar.
Şimdi gerçek anlam bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı. Meyve suyundaki buz sıcağın etkisiyle eridi dediğimizde gerçekten bir erimeden bahsediyoruz. Ama öyle zayıfladı ki resmen eridi dediğimizde buradaki erimekten farklı. Burada nedir? Yani böyle bir mecaz anlam var. Çok zayıfladı manasında. Köpeğim etin kokusunu alır almaz geldi. Buradaki koku gerçekten diye bildiğimiz koku. Bu işte bir şey var. Kokusunu alabiliyorum derken bunu hissedebiliyorum demek istiyorum. Sınavdan sonra kitapları boş bir kutuya koydum dediğimizde gerçekten bir kutu var ve içi boş, boş bir kutudan bahsediyor. Ama diğerinde ise boş sözlerle hepimizi etkilemeye çalışıyordu. Buradaki boş söz derken ne olabilir?
Gereksiz, anlamsız söz.
Evet, gereksiz söz olabilir, anlamsız söz olabilir. Harikası Tonguç'um. Dolayısıyla gerçek anlamla mecaz anlam arasındaki farkı biliyoruz. Mesela bu çay çok sıcakmış dediğimizde, biliyorum Tonguç'um çay olmadığını görüyorum da örnek vermek için söylüyorum yani.
Hocam orada çay yok.
Bu çay çok sıcakmış dediğimizde bu gerçek anlam oluyor. Ama işte hoca bana sıcak davranıyor dediğimizde ne oluyor?
Mecaz anlam.
Harikasın. O mecaz anlam oluyor. Neden? Çünkü oradaki sıcaklık ölçülebilen termometreyle, dereceyle ölçülebilen bir sıcaklık değil, samimiyetten gelen sıcaklık. Geldik şimdi terim anlama. Bilim, sanat, meslek ve spor ile ilgili kavramları karşılayan sözcüklere de biz Terim anlamlı sözcükler diyoruz. Oğlum dünyanın güneşe olan uzaklığını öğrenmiş derken dünya bir coğrafya terimi. Güneş bir coğrafya terimi. Dize mesela şiirdeki dize bir edebiyat terimi Tonguç'um. Ya da portre bir ne terimi? Resim terimi. Küme, kümeler konusunu nerede öğrenmiş Tonguç'um?
Matematikte.
Harikasın. O zaman bu da bir matematik terimi. Ya da mesela meridyen sosyal bilgilerde öğrendik. Yani buna biz coğrafya biliminde karşımıza göreceğiz bunu. Coğrafya terimi. Açı yine bir geometri terimi. Bakteri yine ne dersiyle alakalı?
Fen dersiyle hocam.
Harikasın, fen dersiyle alakalı ama buna da biz yine biyoloji terimi diyebiliriz. Fen terimi diyebiliriz. Bir sözcüğün terim anlamlı olup olmadığını cümleye göre anlıyoruz. Mesela bugün dünya kadar işim var dediğinde buradaki terim anlamı değil. Niye? Bugün bir sürü işim var demek istiyor. Yani buradaki dünya gibi değil. Yani coğrafyadaki dünya gibi değil. Ama e, ay dünyanın uydusudur derken orada bir coğrafya terimi oluyor. Bir süre ya da bir astronomi terimi oluyor. Bir süre öğlen saatlerinde güneşten uzak durmam gerek. Yani güneş derken buradaki bir coğrafya değil. Yani sıcaktan, güneşin kendisinden uzak durmam gerek demek istiyor. Zaten coğrafi terim olduğu zaman buradaki dünya ve güneş gibi büyük yazılıyor. Eğer dünya ve güneşin D'si ve G'si büyük yazıldıysa bunun sen terim anlamlı olduğunu yakalayabilirsin. Ama böyle küçük yazıldıysa bu terim anlamıyla kullanılmamış oluyor. Eş anlamlı sözcüklere baktığımızda anlamdaş sözcükler yazılışları ve okunuşları farklı ancak anlamları aynı olan sözcüklere biz diyoruz. Mesela yurt ve vatanın yazılışları farklı ama anlamları aynı. İlavenin eş anlamlısı mesela ek. Öğrencinin eş anlamlısı nedir Tonguç'um?
Amele hocam.
Tebrik ediyorum. Gerçekten bildin. Ne alakası var? Amele değil. Talebe. Talebe. Amele. <laughs> Allah'ım çok çalıştığınız için, amel ettiğiniz için, iş yaptığınız için amele olabilirsiniz. Sıkıntı yok ama çok güzel bir şey. Ders çalışmak, başarılı olmak güzel bir meslek. Geldik talebe dedik. Doğa ile eş anlamlı olan sözcük nedir Tonguç'um?
Tabiat.
Harikasın. Tebrik ediyorum seni. Tabiatı yazıyorum. Gerçekten zor sorularda da başarılısın. Sebep ile neden yine eş anlamlı sözcük. Yazılışları farklı, anlamları aynı. Peki zıt anlam ne? Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklere, zıttı olan, karşıtı olan e, sözcüklere de zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Acı, tatlı. Dar, geniş. Dost, düşman. Yakın, yakının e, zıttı nedir Tonguç'um?
Uzak.
Harikasın. Uzak. Aç, tok. Bunların her biri birbiriyle zıt anlamlı. Bir sözcüğün olumsuzu onun zıttı değildir. Ağlamanın zıttı gülmektir Tonguç'um. Ağlamanın olumsuzu ise ağlamamaktır. Dolayısıyla olumsuzla zıttı karıştırmayacağız. Gelelim eş sesli sözcüklere. Bunlar ise yazılışları ve okunuşları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklerdir. Mesela at, bir bildiğimiz at var.
Ay ay.
Harikasın. Gerçekten çok güzel kişnedin Tonguç'um. Bir de topu atmak var. Yani topu at. Bu ikisi birbirinden farklı. Kız dediğimizde Bir kız çocuğu olan kız var. Yani cinsiyet olarak kız var. Öyle değil mi? Kız erkek. Bir de kızmak, sinirlenmek yani e, kızmak diyelim şöyle. Kızmak olarak söyleyebiliriz. Uç, bir uçmak var. Yani gökyüzüne yükselmek, uçmak diyebiliriz. Bir de uç kısım yani işte kalemin ucu, işte veyahut da e, işte ne bileyim e, makasın ucu diyebiliriz. Kazan dediğimizde bir kazanmak var. Yani bir şeyi kazanmak, bir ödülü kazanmak manasında. Bir de çok büyük tencereleri de biz kazan diyoruz. Çok büyük tencere diyebiliriz. Şimdi burada şu önemli Tonguç'um, bazı uyarılarımız var sana. Bir sözcüğün gerçek ve mecaz anlamda kullanımı eş sesle kabul edilemez. Mesela ayakkabının bağı çözülmüş dediğimizde buradaki bağ bildiğin gerçek anlam. Dostluk bağı çok kuvvetli dediğimizde mecaz anlam. Bunlar birbiriyle sesleş diyebilir miyiz?
Bilemedim.
Harikasın, bilemedim dedin, harikasın. Gerçekten de bilememen lazım. Bu zaten sesleş değil. Bu yan anlam birbiriyle bağlantı olarak kazanmış. Dolayısıyla bunlar sesleş değil. Sesleş kabul edilmez. Yine başka bir uyarıya geçelim. Düzeltme işareti kullanılan sözcüklerde sesleşlik aranmaz. Aşık ve aşık, hala ve hala, yar ve yar, bunlar birbirinden tamamen farklı anlamlarda ama biz bunlara sesleş diyemeyiz. Yani hala biliyorsun işte amcamızı, halamız var, babamızın kız kardeşi hala. Hala ise henüz anlamına geliyor. Ama yazılışlar aynı değil ki, bu şapkalı bu şapkasız. Bunu da bileceğiz Tonguç'um. O zaman sana çok zor bir soru soracağım. Bu soruyu bilirsen gerçekten seni tebrik edeceğim. Yani Zoru Bankası'ndaki sorularımız tarzında biraz zorlayıcı bir soru. Bakalım bunu kim bilecek, hemen gösterelim. Bak şimdi. Hangisi, soruyu şuraya yazıyorum. Hangisi sesteş değildir diyorum. Ve sorumuz başlıyor Tonguç'um. A, B, C, D, E, F. Gördüğün gibi altı seçenekli bir soru yaptım. Bayağı da zor bir soru oldu.
Çok zor hocam, altı seçenek var.
<laughs> Yok, sorunun zorluğu altı seçenekli olmasına kaynaklanmıyor. Ben sadece sana konuyu iyice öğretmek için bir sürü seçenek koyuyorum. Bak şimdi. Başlıyoruz. Gül, e, yüz, yan, boğaz, bin, e, çay. Bunlardan hangisi sesleş değil? Şu anda ekranları başında bizi izleyen arkadaşlar da bulmaya çalışsınlar. Gerçekten zorlayıcı bir soru sordum. Şimdi gül, bir çiçek olan gül var. Bir de gülümsemek var. Dolayısıyla bu sesleş. Yüz, hem sayı olan yüz var, hem de yüzmek var, hem de insanın siması anlamına gelen yüz var. Bu da sesleş. Yan, bir binanın yan tarafı var. Bir de yanmak var. Bu da sesleş. Boğaz sesleş mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Hayır, işte patladın. Boğaz, bir insanın boğazı var, bir de İstanbul Boğazı var gibi duruyor ama bunlar birbiriyle yakın anlamlı. Daha doğrusu yan anlamlı. İstanbul Boğazı Marmara ile Karadeniz'i birbirine bağlıyor. İnsan boğazı da kafayla gövdeyi bağlıyor. Birbirine yan anlam yani. Mesela makinenin koluyla insanın kolu.
İnsanın ayağıyla masanın ayağı bunlar birbiriyle sesteş olmuyor. Bin sözcüğü hem bin sayısı var hem de ata binmek var. Çay, bir içtiğimiz çay var, bir de ırmak olan çay var. Bunlar sesteş. Dolayısıyla gül, yüz, yan, bin, çay bunlar sesteş ama boğaz sesteş değil. Bu soru yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Geçiyoruz hemen somut anlamlı sözcüklere. Şimdi beş duyu organımızdan en az biriyle algılanan sözcüklere somut anlamlı sözcükler diyoruz. Koku, gürültü, deniz, soğuk bunlar somut. Yani duyu organlarımızla algılanabiliyor. Mesela burada şöyle bir şey söyleyeyim. Kalem somut, öyle değil mi? Veyahut da işte havanın sıcak olması somut, bunu hissedebiliyoruz. Soyut anlamlı sözcükler ise buraya geçen bu uyarıya. Beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılanamayan, zihnimizle algılayabildiğimiz sözcükler. Mesela mutluluk, hüzün, hırs, vicdan. Bana aklını gösterebilir misin Tonguç'um mesela?
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Bu mu senin aklın? Bu kapak <laughs> evladım, Allah'ım yarabbim ya. Şimdi dolayısıyla burada şunu bileceğiz. Mutluluk, hüzün, hırs, akıl, şefkat bunları gösteremeyiz. Bunlar soyut anlamlı sözcükler. Bunları zihnimizde algılıyoruz. Şimdi bazı uyarılarımız var, ona bakalım. Bir, gerçekte soyut olup cümlede somut olan sözcüklere biz somutlama diyoruz. Mesela canım yemeğini bitirmeden sofradan kalkmamalısın dediğimizde buradaki can soyut bir şeydir. Hani canımızı gösteremeyiz ama burada somutlaştırmış yani. Anlaştık mı? Soy, soyuttan somuta geçmiş. Bir de somuttan soyuta geçenler var. Onlara da soyutlama diyoruz. Mesela e, Atatürk'ün izinden yürümeliyiz derken burada Atatürk'ün ayakkabı izlerini takip etmiyoruz. Burada bahsedilen Atatürk'ün yolundan yürümeliyiz. Yani soyut bir anlam. Veyahut da mesela bu işi yapmak yürek ister dediğinde yürek normalde somut, dokunabildiğimiz bir organ ama cesaret ister diye soyut bir anlam olmuş oluyor. Buna da biz soyutlama diyoruz. Geldik nicel ve nitel anlamlı sözcüklere. Burada da bir sözcüğün cümle içinde sayı değeri olabilecek, alabilecek şekilde kullanılmışsa biz buna nicel anlamlı diyoruz. Yani ölçülebiliyor. Nicel ölçülebiliyor. Nice nice yıllara deriz ya bak. Nicel eşittir ölçülebilen, sayılabilen demek. Nitel ise ölçülemeyen, sayılamayan demek. Yani sayı değeri alabilecek şekilde kullanılmamışsa da nitel anlamlı oluyor. Hemen örnek verelim mesela. Bak şimdi. Sitemizdeki yeni havuz epey derindi dediğimizde havuzun derinliğini ölçebilir miyiz?
Evet, ölçebiliriz.
Buraya bir sayı koyabilir miyiz? İşte yirmi metreydi, otuz metreydi diyebiliriz. Bu dolayısıyla ne olmuş oluyor? Nicel olmuş oluyor. Ama derin hayallere daldın yine dediğimizde hayallerin derinliğini ölçebilir miyiz?
Hayır, ölçemeyiz.
O zaman bu işte nitel olmuş oluyor Tonguç evladım benim. Soğuk havalarda dikkat etmeliyiz. Bu nicel. Niye? Çünkü ölçülebiliyor havanın soğukluğu. İlçemiz merkeze çok yakın dediğimizde bu nicel çünkü ölçülebiliyor yakınlığı elli metre, yüz metre, on kilometre ise bile yakın. Çok lezzetli bir yemek olmuş dediğimizde bunun lezzeti, lezzeti ölçülemiyor. O yüzden bu nitel. Yüksek ideallerimiz olmalı dediğimizde ne kadar yüksek? beş metre yüksekliğinde. Böyle bir şey değil. Bu nitel oluyor. Bu oda çok geniş dersek bu nicel oluyor Tonguç'um. Ama o çok geniş davranıyor, çok geniş bir insan dersek o nitel oluyor. Bir de çok anlamlılık var.
Bir sözcüğün birden fazla anlamı olabiliyor. Mesela dönmek sözcüğü hatırlamak, geri gitmek, vazgeçmek, gizlice yapmak, tekrar yaşamak anlamına gelebiliyor. Burada hangi anlamda kullanıldığını anlamak için yerine koyma yöntemini uygulayacağız. Bak yerine koyma, yerine koy. Bak yerine koy diyorum. Yöntemin adı yerine koy. Nasıl oluyor bak şimdi. Ne zaman o günlere dönsem mutlu olurum. Dönsem kelimesinin olduğu yere hatırlamayı koyuyorsun. Ne zaman o günleri hatırlasam mutlu olurum. Şuraya bakalım. Bu sefer dönerim kelimesinin yerine geri gitmeyi koyuyoruz. Emekli olduktan sonra Adana'ya geri gideceğim diyebiliyorsun. Ama emekli olduktan sonra Adana'ya hatırlayacağım oluyor mu?
Olmuyor hocam.
Olmuyor. Demek ki bak bunu buraya koyabiliyorsun, bunu ise buraya koyabiliyorsun. Kaybedecek olsak da dönmek yok. Burada da vazgeçmek yok diyorsun bak. Kaybedecek olsak da vazgeçmek yok. Şöyle bir şey olabilir mi? Kaybedecek olsak da ee, e, hatırlamak yok. Anlamsız oluyor. Ya da e, kaybedecek olsak da ya bunun yerine bunu koyamıyorsun. O günlere bir daha dönmek istiyorum dediğimizde o günleri bir daha yaşamak istiyorum oluyor. Burada bir şeylerin döndüğü kesin, bir şeylerin gizlice yapıldığı kesin. Yani gördüğün gibi her seferinde dönmek kelimesini farklı anlamlarda kullanabiliyoruz. Bir de yansıma sözcükler var Tonguç'um. Bu da doğada canlı ve cansız varlıkların çıkarttıkları seslerden oluşan sözcüklere yansıma sözcükler diyoruz. Mesela bir ses çıkar bakalım.
Mü.
Harikasın. Şu anda ne ses çıkarmış oldun?
Çalışkan bir öğrenci sesi.
Evet, çalışkan bir öğrenci sesi çıkarmış oldun ama esasında bir inek sesi çıkarmış oldun. Mö diyerekten bir inek sesi çıkardın. İşte inek möğlüyor dediğimizde bak möğlüyor dediğimizde burada yansıma bir sözcük olmuş oluyor. Niye? Doğada duyduğumuz sesi yazıya aktarmış olduk. Horlamak, guruldamak midemizden tak tak veyahut da topun patlaması mesela patladı dediğimizde pat doğada duyduğumuz sesler. Şimdi demek ki doğada duyduğumuz seslere biz yansıma sözcük diyoruz. Mesela arılar nasıl bir ses çıkarıyor?
Arı vız vız vız, arı vız vız vız.
Çok güzel. Sesin de çok güzel Tonguç'um. Gerçekten hem şarkıyı çok güzel söylüyorsun hem de arının çıkardığı sesi yansıma olarak bize çok güzel yansıttın. O zaman doğada duyduğumuz seslere de yansıma sözcük diyoruz. Peki o zaman zor bir soru sorayım sana. Kuşlar ötüyordu dediğimizde kuşların ötmesi yansıma bir sözcük müdür?
Evet hocam.
Hayır, patladın Tonguç'um. Çünkü kuşlar öt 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 diye ses çıkarmaz. Kuşların ötmesi yansıma sözcük değil. Kuşlar cik cik ediyor dersen yansıma sözcük oluyor. İkilemelere baktığımızda anlamı güçlendirmek, pekiştirmek, anlatımı çekici hale getirmek için oluşturulan sözcük gruplarına biz ikileme diyoruz. Hızlı hızlı mesela aynı sözcüklerin tekrarı olmuş bak. Hızlı ve hızlı aynı sözcük, aynı sözcük tekrarı ile yapılan bir ikileme olmuş. Ses seda dediğimizde ise bunlar aynı şey değil. Ses ses dememiş ya da seda seda dememiş. Ses seda demiş. Bunlar da eş anlamlı e, sözcüklerle yapılmış. Bak, eş anlamlı sözcüklerle yapılan ikilemelerde olabiliyor. İleri geride ise ne yapmış? Zıt anlamlı sözcüklerle yapmış. Çünkü ileri ve geri birbiriyle zıt. Mesela aşağı yukarı diyorsun, o da zıt anlamlı sözcükler.
Eğri büğrüde ise eğrinin bir anlamı var. Peki büğrünün bir anlamı var mı?
Yok hocam.
O zaman büğrünün anlamı yoksa biri anlamlı, biri anlamsız sözcüklerle yapılan ikileme diyebiliriz. Eciş bücüşün ikisinin de anlamı yok. Ecişin de anlamı yok, bücüşün de anlamı yok. Dolayısıyla burada da ikisi de anlamsız kelimelerden oluşan bir ikileme oluşturmuş diyebiliriz. Gelir gelmez de ise gelir ve gelmez birbiriyle olumsuz. Yani gelir olumlu, gelmez olumsuz. O zaman olumlu yani gelir, yani olumsuz gelmez e, sözcükler kullanılarak yapılan ikilemelerde olabiliyor. Veya şuna bakalım. Şırıl şırıl. Şırıl şırıl da doğada duyduğumuz ses. Şırıl şırıl sesini biz nerede duyuyoruz?
Piknikte akan derelerden geliyor.
Çok güzel. Piknikte derelerden bu sesi duyuyoruz. O zaman doğada duyduğumuz bir ses. O zaman bu da yansıma sözcüklerle oluşuyor diyebiliriz. Şimdi gelelim sorumuza. Bu soruyu bakalım kimler yapacak? Herkes ekranları başında bizlerle beraber yapsın. Çok önemli sorular bunlar arkadaşlar. Ali öğretmen öğrencilerine saymak sözcüğünü gerçek anlamda olacak şekilde cümlede kullanmalarını istiyor. Öğrencilerin kurduğu cümleler ise şu şekilde. Bunu saymayız, bir daha gelin. Bu ev için epey para saydık. Oyuncaklarımı saydım, biri eksik. Yaptığı iyiliği bir borç sayarım. Mert, Hale, Can ve Yeşim farklı farklı cümleler kurdu. Buna göre hangi öğrencinin kurduğu cümle doğrudur diyor. Yani saymak sözcüğünü gerçek anlamında kullanmamızı istiyor. Bunu saymayız bir daha gelin derken buradaki saymak bunu kabul etmeyiz anlamında. Dolayısıyla bu gerçek anlamında değil. Öyle değil mi? Yani Mert'i eliyorum, pardon Can'ı değil Mert'i eliyorum. Şimdi devam ediyoruz. Bu ev için epey para saydık dediğimizde epey para döktük diyor. Hale'ninki de değil. Oyuncaklarımı saydım biri eksik derken burada gerçekten oyuncakları sayıyor. Yani mesela diyelim ki şu kalemler oyuncağı olsun. Bir, iki, üç. Bu gerçekten sayıyor. O zaman bu Can'ınki gerçek anlam diyebiliriz. O zaman cevabımız ne oluyor Tonguç'um?
A hocam.
Harikasın. A'yı işaretliyorum. Ama D'yi de kontrol edelim. Yaptığı iyiliği bir borç sayarım dediğimde bir borç kabul ederim demek istiyor. Bu da yine mecaz anlamı olmuş oluyor. O yüzden cevabımız A. Geldik bulmaca şeklinde bir soruya. Soldan sağa istenilen sözcükleri yerleştiriniz demiş. Bakalım ne olacak? Bir, nicel anlamlı olan sözcük diyecek. Bir, kısa bir görüşme yaptık. Ağır bir kokusu var. Şimdi kısa ve ağır. Buradaki ağırı ölçemeyiz, ağır kokuyu, ama kısa bir görüşmeyi ölçebiliriz. O yüzden buraya soldan sağa kısa diye yazıyorum Tonguç'um. Soyut anlamlı olan sözcük demiş. Ayakkabıma kum dolmuş, acı bir haber almış. Kum mu soyut, acı mı soyut?
Acı hocam.
Harikasın. O zaman buraya da acıyı yazıyorum. Acı soyut çünkü acıyı hissedebiliyoruz. Yansıma olan sözcük demiş. Sıkıntıdan patladık, bardak çatladı. Şimdi burada zor bir şey sorduk Tonguç'um. Buna dikkat et. Patlamak dediğimizde normalde yansıma sözcüktür. Çatlamak da yansımak sözcük. E ama patlamaktaki buradaki patlamak mecaz anlamda kullanılmış. O yüzden burada sadece çatlayı alacağız. O yüzden üçe çatlayı yazıyoruz. Zor bir soru sorduk sizlere. Terim anlamlı sözcük demiş. İkinci perde başlıyor. Tartışmaya nokta koyalım. Şimdi perde nokta. Şimdi nokta normalde bir Türkçe terim ama burada Türkçe terim olarak kullanılmış. İkinci perde derken Burada ise bir tiyatro terimi anlamında kullanılmış. O yüzden burada diyeceğiz ki tiyatro perdesi bir terimdir. O yüzden buraya da perde yazıyorum. Tonguç evladım benim. Perde. Şimdi bu bulmacada B sütununda yer alan harfler hangisi doğru verilmiştir? I, C, A, E. I, C, A, E yani doğru cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Şimdi geldik başka bir soruya. Yazılışları ve okunuşları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklere biz sesleş diyorduk. Hangisi birbiriyle sesleş değildir demiş. Senin yaş kaç oldu? Ter, yerler yaş terlik demiş. Buradaki yaş yani yaş olarak yani işte kaç yaşındasın? on yaşındayım, yirmi yaşındayım, otuz yaşındayımdaki yaş. Diğeri ise ıslaklık manasında. Dolayısıyla bunlar birbiriyle sesleş. Yemeğin yağı fazla olmuş. Üç gün boyunca kar yağdı bak. Yağ ve yağmak. Biri tereyağı ya da işte zeytinyağı, e, ayçiçek yağı gibi bir yağ. Diğeri ise kar yağması. O zaman buradaki farklı. Bunlar sesleş. Bu fidanları şuraya dikin. Bu yokuş çok dikmiş bak. Dikmek ve dikin. Dikmekte birincisi böyle iğneyi alıyorsun, iple dikiyorsun. Diğerinde ise dik bir yokuştan bahsediyor. Bu da yine birbiriyle sesleş. Ben yan tarafa otururum. Şimdi yandık buraya geliyor. Şimdi yanmak ve yanmak, yani yan taraf ve yanmak birbiriyle sesleş. Doğru ama buradaki yan taraf gerçek anlamıyla kullanılmış. Buradaki yanmak ise mecaz anlamıyla kullanılmış. Dolayısıyla mecaz anlamıyla kullanılan sözcükler birbiriyle sesleş olmayacak diyebiliriz ve cevabımız D seçeneği. O zaman konumuzu mükemmel bir şekilde öğrendik. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap. Bu kitapları açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da sana en yakın Tonguç kitapçısından isteyebilirsin. Şimdiden yeni senende yeni sınıfında başarılar Tonguç.
Tonguç Dershane sundu.